Yayını başlattım. Başlıyor mu bakalım yayınımız? Aynen öyle. Şu anda başladı. Başladı şu an, evet. Bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana. Bittim. Ey ey evet evet. Tabii biz hemencik şunu unutmadan şunu kopyaladık. Ha. Aha da geldim. Arkadaşlar bir dakika, YouTube chatini açacağım şimdi. Hesap değiş, hesap değiş, hesap değiş, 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 değiş. Grif adresi bu adresi var. Nerede var? Abi yayıncı bana kırk beş levellik hesap verdi. Ki hangi yayıncı lan o? Merak ettim. YouTube'dakiler hoş geldiniz. Bir dakika ha. Yayını beğenmeyi unutmayın. Burak aleykümselam, Emin aleykümselam hoş geldin. Ee, Burak Bigo'dayım. Bigo'ya gel. Kenan hoş geldin. Oo. Nerelerdesin sen ya Kenan? Kenan Daynan. Ulan oğlum. Ha, hesap bayağı dolu, tamam. Fer tamamdır. Arkadaşlar hoş geldiniz. YouTube'cular. Bigo Live'da yayındayız. Haydi. Şu linkten Bigo Live indirin gelin yayına haydi. YouTube'dakiler. Kenan aleykümselam hoş geldin. Hamdi merhaba hoş geldin. Abi ben Rus serverim. Orhan olsun. Sıkıntı yok, gelin. Bigo Live yayına gelin. Ağzım ağrıdı ya. Abi yayına gel. Bağırttırmayın beni ya. İstemi kabul etme, etmedin neden acaba? İstek attın mı bana? Bu musun sen? Değilsin. Ağzım ağrıyor. Şu kim? Şey miydi bu, Beyza mıydı neydi? Ödüllü dedin geldik kardeş. Hoş geldin kardeş. Burak Bigo'ya gel, beni delirtme ya. Lisa Yalaz aleykümselam hoş geldin. Abi Bigo, Bigo'nun ismim ne? Bigo Live'de ismim Game of H B. Yalnız arkadaşlar şuradaki linke tıklayıp indireceksiniz. Vaş, sen indirdi miydin ya Bigo Live hiç? Şuradan indirin gelin baba ya. Vallahi çok yardımcı olursunuz benim için. Free Fire aleykümselam hoş geldin. Yalnız linke tıklayıp indireceksiniz, yoksa saymıyor ya. Ağzım ağrıyor. Bigo Live'a gelin. Şu hafta Elite Pass kadar elmas atacak, eklerim sana. Elite Pass kadar elmas mı atacak? Kim lan o?
Burak Bigo Live'a gel. Bigo Live önemli oğlum, YouTube'da durmayın. Free Fire. Vaş. Ee, Free Fire. Emine Ateş. Aktaş. Emine Aktaş. Şu linke tıklayın. Bigo Live indirin. Bigo Live yayınına gelin hadi. Abi benim annem Y T S, ben bundan geldim, sen de ekleyeyim, gruba çağırıyorum, gel N T S Furkan. Furkan dediğimi yapar mısınız bir? Eklerim seni, olur. Olar. Olar. O da kurak hadi. Aa, Piton. Piton yayına gelmiyor, bana istek atıyor ya. Yayına gel ekleyeyim. Ekleriz. Arkadaşlar bir dakikanızı alıyorum, geliyorum. Tamam. Burak boş yapma da gel şuraya. Boş ver. Anda geldim. Ya benim canım çok sıkılıyor ya. Piton da yayıncı, biliyorum biliyorum. Abi yükleyeceğim de yer yok dendi. Aga onu bir hallet ya. Vallahi çok önemli ya benim için. Benim için çok önemli, çok. bin beş yüz limit yapan izleme hayır. Abi ben geldim. Kars'ta hoş geldin, aleykümselam. Karslı I D'ni ver, ekleyeceğim ya. Abi ben indirdim, ne yapayım? İndirdin de linke tıklayıp indirdin değil mi? Okan Elmas çok, sen onu bunu boş ver. Abi başla. Arkadaşlar o da I D şifre vereceğim. Oradan tıklayıp geleceksiniz ya. Bak Karslı Muhammed Ali gelmiş. Muharrem geldi. Burak geldi şu an. Hah, Karslı adamsın. Adamın dibisin ya. Şöyle at işte. Şöyle at. Hadi internet. Hadi abim dön. Dön. Karslı bekle ha. yüz on yedi iki yüz yirmi dokuz yüz doksan sekiz bir de dört mü? Aha da ekledim seni vallahi. Hayırlı uğurlu olsun. Adamın dibisin ya.
Oda kuruyorum. <laughs> Alkışlı it. Elmas kadar elmas alayım. Ben bugün elmas alacağım ya. Şifre otuz sekiz otuz sekiz değil. Ama söyledim, niye söylüyorsam şifreyi, Allah belamı vermesin. Kafam çok karışık bu aralar. Aman tengrim. Şunları da düzelttik. Bigo Live'e gelin arkadaşlar. Kenan. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar şu linkten Bigo Live indirin. Bigo Live'e gelin haydi. Sebat. Bigo Live'deki Bigo Live'e gelenleri ekliyoruz sadece. Ayhan, Bek Ayhan. Linkten abi indirin. Free Fire linkten indirmişsin. Şimdi yapman gereken uygulamaya girip hesabını açıp Bigo Live'da Game of H B diye beni aratmak. Sadece bunu yapacaksın, başka bir şey yok. altı ve altı yap. Senin için altı ve altı yapacağım ya. Senin için yapacağım, senin için. <laughs> Hadi lan yapıyorum. Şifre otuz sekiz otuz sekiz bu arada. Şunları niye ayarlamadım ben? Amin. Elmas var. <laughs> Ya kardeşim. Bak, yapacağın şey şu linke tıklayıp Bigo Live'ı indirmek. Tıkla indir şunu ya. Tıkla Bigo Live indire bas, bitsin, beni delirtmeyin. Odayı kurdum, şifre otuz sekiz otuz sekiz. Bugün ilk elim, haberiniz olsun. O P C inmesi için daha çok var. Oğlum P C indirmeyeceğiniz ya. P C'den olmuyor bu arada arkadaşlar. P C'den yapmayacaksınız. Karslı sana istek attım. Okan hoş geldin. Arkadaşlar Bigo yayını haydi. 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 Ya. on onuncu elim olsa yargı dağıtacağım tabi. <laughs> Şifre otuz sekiz otuz sekiz. Ne sandın oğlum? Bu Hakan niye gelmedi yayına? Ya abi peki bana hesabım ya YouTube'daki kardeşim, YouTube'daki arkadaşlarım. Elması bir salın. Bigo Live'e gelin sadece bak. YouTube'daki yayını kapatacağım sonra. Bigo Live, şu linke tıklayın, Bigo Live indirin bitsin. Ee, eklememi isteyenler ve elmas isteyenler bunu yapsın lütfen. Deppe benim kazanmak kaç elmas kanka. Şu an bu oda ödüllü değil. O yüzden ben kazandım da niye vermedin de yapmayın. Şifre otuz sekiz otuz sekiz, I D iki yüz beş üç yüz üç bir de dokuz. YouTube'dakiler gelin oğlum bir el hadi. Sayıyorum on el bak. Say lan on el. on el sonra bir ve bir atacağım seninle. <laughs> Oğlum on ele maç biter, sen ne yaşıyorsun?
Bana elit pas açar mısın mağaza gelince? Daha kendime elit pas alamadım, sana nasıl alayım kankam ya. Ama elimden gelse alırdım. <laughs> Beyza abin çağır oynayak. Spiderman abi bana demiştin elmas atacağım. Ne zaman dedim söyle hatırlarım. Beyza gel. Oho yoksun ki sen. Geldin mi odaya? Bak şu an yoksun yani, şu an grupta falan mısın? Bak gruptasın, çık gruptan. Beyza bir kişilik yer var Beyza. Beyza gidiyorum Beyza. Beyza gitti. Beyza hayırlı uğurlu olsun. Yer doldu Beyza. Gruptan çık. Tam gruptan çık. <clears throat> Beyza gruptasın, haberin var mı ya? Şifre otuz sekiz otuz sekiz de. Şu linkten Bigo Live indirin. Beyza hala grupta Beyza. Oho. Adamın dibisin abi, düşünmen bile yeter benim için, canın sağ olsun ama mistik gelince açarsın artık yine. <laughs> Mistik gelince açarız inşallah. O da doldu. Valla gelemedim Beyza. Diğer ele. Abi bana elmas atar mısın? Çok fakirim, bana ne olur yalvarırım. Sana ne olur. <laughs> Ya sen bek Ayhans sen. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse hadi bakalım bismillah bir gel başlayalım. Abi bir gün bundan önce tamam. Arkadaşlar YouTube'a attığım linke Beyza Dollu da. YouTube'a attığım linke tıklayın, yayına gelin Bigo Live'daki. Bugün çok azız ya. Delireceğim. elli ortalama yapmamız lazım. Ömer İtigeleydi. Bana bir gardiyan alın çocuk adamlar. Bak dönmüyor ya. Gardiyan da almadılar ya. Üf. Sizi astıracağım. Siz bittiniz oğlum. Siz bir daha almayacağım odaya. Abi elmas istemeyin. Ödül kazanan, oda kazanan elmas alır. Bigo Live indir, sana elmas atacağım lan. Free Fire. Ne olur ne olur elmas istiyorum diyen. İndir Bigo Live'ı. Ama benim verdiğim linkten indireceksin. Abicim kafa gitmez olmuş ya. Gardiyan yok ya, hepsi ondan. Ver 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 gardiyan ver. Oy.
Ben hep şeyi unutuyorum, şu bitkim var ya benim. Ahmet seni ekleyeyim mi Ahmet? Ay.
Double kill.
Aydemir. Bak diğeri yukarıda ses aldım. Burada bir yerde yani.
Double kill.
Bu kim karşıdaki? Ben Pink'ten oynayamıyorum ki.
Triple kill.
Ben kimseyi sevmem. Kafası yok onun. Bak pink var işte ya.
Yemek yiyor musun?
Yiyeceğim birazdan gelirim. Oğlum adam ölmüyor ki. Öl. <laughs> Ölmüyor, ben ne yapayım?
Kill.
Tara geç. Ya abi bak YouTube'da bekliyorsunuz hala. YouTube'dakilere bak diyorum ki size. Bigo Live'a gelirseniz beni mutlu edersiniz yani. Ne istiyorsun? Siz bana bir şey aldı mıydınız oğlum ha? Şimdi benden ekipman istiyorsunuz. Dağılın lan. Ayıp ya. Ben sizden ilk el gardiyan istemişim, tamam mı? Ben sizden ilk el gardiyan istemişim. Siz bana böyle yap yaptınız, ayıp, ayıp ettiniz bana, ayıp. Ayıp ettiniz bana, ayıp. Altı kişisiniz, altı. Adem ee, şeye gel. YouTube'a gel oğlum ya. Sen niye oradasın? Aman YouTube'a gel diyorum. Bigo Live'a gel. Benim ayarla kim oynadı bak. Bak benim ayarla kim oynadı bak.
First blood.
Anasını satayım kafa yedim. Şah Şahane mi? Sahane mi? Şahane mi? Sehane. Şuradan bir golay winner gelsin. Şahane mi? Sehane mi? Neyse. Sehane Karakolonava. <laughs> Abi beni ekle. Kanka bir golay windir gel. Ben seni ekleyeceğim diyorum ya. Adem aleykümselam hoş geldin. Karslı spam yapma dayı.
Bir, ban, bir bana atman lazım ama ben Oğlum babanın, annenin, ee, başka kim var? Ablanın telefonundan indirdiysen bana bunun kanıtını ver. Sana bir adet Ronaldo atacağım lan. Sana bir adet beş yüz elmas atacağım lan. Bana bunun kanıtını ver. Ya nasıl tarıyor ya? Sercan Baba oley. Bigo Live'da yayın daha ileriden geliyor, haberiniz olsun.
First blood.
Bir de Bigo Live'da yayın kasar ya. YouTube'u kapatmam lazım.
Double kill.
Abi Bigo Live indirdim. O zaman Bigo Live yayınına gel. Şu mavi davşan kim ya? Davşan. Kesin şu ha. İt ya bu. Biliyorum ben bunu. Davşan o. Karslı sana atacağım. Hani <clears throat> elli yerden indirmişsin ya. Ondan yani. Sonraki tur oynayalım. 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 Pink var. Biraz. iki yüzlerde. Yayın açınca öyle oluyor çift taraflı. Pis hassasiyet. Oğlum Burak sen moderatör müsün ya şimdi? Sana bir şey diyeceğim. Burada mısın? Duyuyor musun beni?
Need equipment.
Abi o ne Bigolay ne? Bigolay bir canlı yayın yeri. Bak. Bak chat'e link atıyorum iki tane. Bunlardan birine tıkla. Seni Play Store'a indirme yerine atacak. Oraya git, indirmeye bas. Bana aşırı aşırı destek olmuş olursun. Heh Burak. Bak sana görev veriyorum şimdi, adminim benim. Allah belanı vermesin. Burak'ın ağzını alınca YouTube'da da canlı yayın var, evet. Bak gidiyorsun. Bak Burak'cığım bak. Sana sadece on defa anlatacağım. Gidiyorsun. Benim hani P C ayarımı kaydet dediydim ya sana, Instagram'dan at dediydim ya.
Double kill.
Benim P C ayarımı. Gidiyorsun o ayara bakıyorsun. Şu tüfek dürbünü ayarı kaçmış, gidip ona bakıyorsun, tamam mı? Çünkü ben bunu unuttum. Yani bozuldu mu? Ya da şunlara da bak da. Şuna kesin bak. Ahmet yayınlara gelmen lazım. Burak üç yıldır geliyor.
Beyza sonraki tur oynarız evet. YouTube'a kapatacağım herkese deyip buraya geleceklerini diyeceğim. Zaten öyle yapacağım. Zaten öyle yapıyorum.
Double kill.
Kapatacağım bu elden sonra maç bitsin. İdare edin azıcık. <laughs> Bura itlik yapma bak. Ben dedirtme, git dediğimi yap.
Triple kill.
Abi indirdim ne olur de sana ne yapayım bir Bigo Live'e gel. Bigo Live'deki yayına gel de ki abi ben Free Fire'ım de. YouTube'dakiyim de. Beni ekleyecektin de. Tam bunları yap. De bunu yani, bunu de. Peki beni de alır mısın diye odaya der alırız. Erol aleykümselam hoş geldin. Pikachu. Erol. Aleykümselam baba. Herkes bugün, bugün okuldan beş buçukta mı çıkıyor? Ay canı yok.
First blood.
Abi bana gül falan veriyorsun, ne oluyor? Kim veriyor la? Ay. Bizim zalimi aklamışlar ya. Lan arada kaldım. Olan bana oldu anasını satayım. üç x'ten gelirsen atacağım ama bana kanıt ver. Oy. Ya gardiyan atıyorum kurmuyor ki ya. Şu mavili Skyler atın bir şey yapın şuna ya. <laughs> Vurdurmuyorum. Burak baktın mı Burak? Abi benim mod yapar mısın? Şehane. Şu an yapamam ya. Kusura bakma valla. Şu an şu an olmaz. Yayına daha fazla gelmen lazım. Bigo Live'deki arkadaşlarım bak hala orada bekliyorsunuz bak. Aman Bigo Live'deki diyorum, YouTube'daki. <sighs> Konuşmayı unuttum. Neyse YouTube'dakiler orada kalmayın. Bigo Live'e gelin. Haydi. Bigo Live kasıyor. Niye? Çünkü YouTube'dan da yayındayım.
YouTube'u kapatmam gerek. Bak şimdi YouTube'daki yayın şey oldu. Dondu. Abi YouTube üstüne kaç abi YouTube kapat. Kapat. Lan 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 lan. Ha, çimen gücü. Çimen gücü.
Kill.
<laughs> Şerif hoş geldin. Tamam arkadaşlar, kapatacağım YouTube'u. Aga be, tutamadım, hakkını helal etsin.
Kill.
Görmedim vallahi. Aa, cam paket yok. Hayır, hayır. Arkadaşlar YouTube'daki herkes Bigo Live'e geçsin. Bigo Live yayını kapatıyorum. Linke tıklayın, indirin. Uygulamaya girdikten sonra da e, Game of H B diye aratın ve beni bulun. Kendinize dikkat edin.